Şamanizm diyorum ama direkt size topu atmıyorum.
Tamam.
Şamanizmde çok ciddi bir yükseliş var.
Hı hı.
Yani buna ben popülerlik diyemeyeceğim. Çünkü insanların inanç arayışı sürekli devam ediyor ve yeni jenerasyonla beraber de şamanizme daha böyle yakın gençler görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kendilerine yeni inançlar geliştiriyor.
Hı hı.
Yani yeni inanç demeyelim de şamanizme daha yakın hissediyorlar kendilerini. Hatta bununla ilgili dernekler de kuruldu diye biliyorum. Dedikten sonra da size dönüyorum. Siz şamanizme, geçmişteki şamanizme ve bugün yaşadığımız şamanizme nasıl bakıyorsunuz?
Hı hı. Şamanizm konusunu daha önce de araştırmıştım. Etrafımda şaman olan, soydan gelen şamanlar var. Onlarla konuştuklarım şeylere baktığımda ritüel olarak Türk gelenek ve göreneklerine o kadar uygun ki. Aslında eski Türk inancı, hani gök tanrı kısmı bölümünde işlemiştik ya, kut inancı var ve şamanizm oradan kaynaklı.
Hı hı.
Aslında bazı kut inancı veya tengri inancılığı şamanizmle aynı şey demek. Yani şu an tengri aslında yükselişte olan. Tengri eşittir şamanizm diyebiliriz. Hatta şamanizm dediğimizde tengriciliğe inanan, tengrici olanlar, hayır o şamanizm değil de tengrici ifadesini kullanıyorlar ama şaman ruh bilimine sahip olan anlamına geliyor.
Hmm.
Yine bir tanrı var ama bir tanrının dışında birçok tanrı var ve o bir tanrı büyük ruh, asıl ruh. Onlar tanrı değil, büyük ruh ve bu bardağın, toprağın, ağacın, çiçeğin hepsinin tanrısı var. Hatta ruhu var. Onlarla iletişime geçebilen kişi aslında şaman. Farklı ritüelleri var, farklı gelenekleri var, müziği var, ritmi var ve şaman hem doktor, hem hakim, yönetici, hem işte bilge rahip, büyücü, falcı, her şey oluyor bir kabile için. Eskiden ritüellerde halüsinasyona neden olabilecek bitkiler de kullanılıyormuş. Mantar kullanılıyor, otlar kullanılıyor. Hani barış çubuğu denilen şeyler yakılıyor ama transa geçebilecek, ateşle birlikte o yoğunluğu sağlayabilecek maddeler de kullanılıyormuş.
Türkiye'de bir kısım sadece bu amaçla <laughs> yapıyorlar.
<laughs> Aa, bu da güzelmiş.
Yani bu hevesle giriyorlar demeye çalışıyorum. Çünkü şamanizm veya şamanlık özde doğayla bütünleşmeyi, doğa dini olarak geçer. Yani tek tanrılı ve işte vahiy yoluyla indirilen bilgi değildir. Böyle bir bilgi yok. Sürekli bölgeden bölgeye değişen ama bazı doğaüstü yeteneklere sahip bilge kişilerin etrafında toplanan grupların oluşturmuş olduğu inanç sistemidir. Doğal olarak her bir şaman kültüründe kendine özel inanış sistemi vardır ve temelde birbirlerine çok benzerler şaman kültüründe. Bu arada sana ilginç bir şey anlatacağım. Ben bunu okuduğumda çok çok şaşırmıştım. Deniyor ki bir insanın şaman olduğuna, yani kam olduğuna, kam şaman aynı dini lider anlamında. Nasıl bakılıyor, nasıl ikna alınıyor? Epilepsiye benzer bir nöbet geçirmesi bekleniyor. Çünkü bu onun transa geçme yoğunluğunun fazla olduğunu gösteriyor ve onun bununla bu hale geçtiğinde üst boyuttaki varlıklarla, ruhlarla iletişime geçtiği için de onun rehberlik yapabileceği durumlar da söz konusu. Ve bu kabul edildikten sonra, bu ispat edildikten sonra şaman adayına bazı ritüeller veya tedavi yöntemleri uygulanıyor. Epilepsinin geçtiği söyleniyor. O zamanlar başka bir şey söylüyorlardır bu arada. Sonrasında da ondan kendi özel güçlerini açığa çıkartması bekleniyor. Eğer bunu kabul etmezse, kendi görevini bırakırsa epilepsi rahatsızlığına geri döneceği söyleniyor. Böyle bir inanç var. Bugün Türkiye'de soydan gelen, gerçekten şaman olan birçok varlık var. Bunu dünyaya kendini tanıtanlar da var, gizli tutanlar da var. Şifalayıcı özelliğini kullananlar da var aleni bir şekilde. Kendi inancına uygun yaşayanlar ve modernize edilmiş şekilde de, yani mesela bir tanesi kendisini biyo şaman olarak düşünüyor. Ne demek biyo şaman? Hem fizyoterapiyi kullanıyor, hem biyoenerjiyi kullanıyor, hem de kendi şaman ritüellerini kullanmaya devam ediyor. Şaman ritüellerinde işte ateş yakılıyor, tütsü var, belki mum yakılıyor, işte belki ot içiliyor, davullar var, özel bir kıyafet vesaire, bunların hepsi kullanılıyor.
Davullarla ruhlar çağrılıyor.
Ama aynı zamanda kendi biyoenerjisini de kullandığını söyleyen bir grup da var. Ben bunların hiçbirine karşı değilim. Kesinlikle olamam çünkü öncelikle doğaya, insana, her şeye saygılı olmayı öngörüyor. Aşırı tüketimden uzak kaçılıyor. Yani minimalist bir yaşam tarzı benimseniyor.
Uygulanma sırasında ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır veya insanlar neden buna bu kadar ilgi duyuyor, özentiliğin dışına gelince dünyanın her yerinde aşırı uçlarda bağnaz yaşamlar var. Çok yakın geçmişimizde de bunu yaşadık. Her türlü inanç sisteminde aşırı uçlarda yaşayan insanlar diğer insanlara çok zarar verdi. Ve dinlerden beklenti içerisinde olan, inanan temiz kalpli insanlar baktı ki artık istedikleri olmuyor. O zaman başka bir şeyler olması lazım. Çünkü inandıkları dinler onlara göre insanları kutuplaştırıyor. Ama Tengricilik veya şamanizmde evet bir büyük bir ruh var, o tek tanrı nispeten ama her şeye saygı duyuyorsun, her şeyle irtibata geçebiliyorsun, tüm ruhlarla konuşabiliyorsun ve her şeyde ruh var. Ayrıştırmıyorsun iyi veya kötü, yanlış diye. O yüzden insanlar biraz daha bütünlenme hissi yaşamak istedikleri için bu tarz dini eğilimlere veya inançlara yönelmiş olabilirler diye düşünüyorum. Kurumsallaştırılmış dinlerin onlara vaat ettikleri şeyleri vermediğinden dolayı demeye çalışıyorum. Bu arada ruhlar alemi konusunda şamanlar da, yani şamanistler de pozitif ruhlar ve negatif ruhlar, iyi ruhlar ve kötü ruhlar olarak kabul ettikleri var. Ve şamanın kendisini güçlendirilmesi ve özel bir eğitimden geçmesi gerekiyor. Ve tabii ki kan soyuyla, kan bağıyla aktarılan da var. Sonradan yetiştirilenler de var. Ama burada asıl kabul edilen şey kan soyuyla, yani kan bağıyla aktarılmış, gen, babadan oğula diyoruz ya. Şamanizmde anneden çocuğa şeklinde, anneden kıza şeklinde aktarılıyor. İlk şamanistler kadınlardı. Evet, şimdi kadının üstünde falan. <laughs> Feminizm. <laughs> Yok öyle bir şey. Her dönemde kadının üstün tutulduğu dönemlerden bir tanesi. Türkler de o yüzden kadın da çok önemlidir. Çünkü aynı zamanda manevi liderdir. Bir şey hatırladın mı Avatar filmini?
Hangisini?
Mavi Avatar.
Aa, evet hatırladım.
Orada da şamanik bir lider vardı. Kadın da değil mi?
Evet, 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 evet doğru.
Giyimleri, ritüellerini. Oradaki yani de yine şaman, o kültürden, şamanizmden etkilenmiş veya işte Kızılderili yaşamından. Kızılderili yaşamını da şamanik olarak alabilirsin bu arada kesinlikle. Onlar da aynı şekilde yaşamı benimsiyorlar. Güney Afrika'dan Amerika kıtasına, işte Sibirya'dan Alaska'ya kadar her yerde şaman kültürünü görmem mümkün. Herkes şamanizme, şamanist olabilir ama şaman olamaz.
Ama Türk. Hmm. Peki Türklerle bağlantısı ne?
İlk şamanistler Türkler.
Değil mi?
Gerçekten. Nasıl yayılıyor diye soracaksın şimdi.
Bakışlarımdan anladınız değil mi?
Kavimler göçü.
Evet. Kavimler göçüyle doğru.
Ve şamanların giydiği özel kıyafetlerden bahsetmek istiyorum bu arada.
Hı hı.
Şamanların kadın elbisesi giymesi şart eğer bir erkek şaman ritüelle eşlik edecekse. Zaten kadınsa sorun yok. Ama her türlü hayvan kendisine ihtiyacı var. Mesela bir kaplumbağa, bir işte ne bileyim ördeğin tüyü veya işte tilkinin kuyruğu şeklinde bazı hayvanlara ait cisimleri veya bir toprak parçası, yaprak parçası, kök bile üzerlerine koyabiliyorlar. Artık doğada neyi uygun gördülerse kendilerine. Neden? Çünkü ruhlarla öteki alemle daha rahat iletişime geçmenin yolu olduğunu, dünyayla iletişimde olduğun zaman yapabileceğini düşünüyorlar.
Hı.
Bir daha söyleyeyim. Dünya ile iletişimde olduğun zaman diğer ruhlarla iletişime geçmen kolay olur. Çünkü yine şamanizmde yaşam ağacına benzer bir ağaç var. Hem göğe yükselen hem de yere inen. Yeraltı ve yer üstündeki tüm ruhlarla bu ağacın üzerinden çıkarak geçebiliyorsun.
Hı.
O yüzden hani o parçaları, doğaya ait her türlü parçayı kendi üzerlerinde taşımaya çalışırlar. Standart duaları yoktur. Hani böyle şey, belli bir kitapları vardı, o kitaptan öğrenme değil. Anneden çocuğa olacak şekilde aktarılıyor. Gittikleri yerlerdeki insanlara da hani kavimler göçünde olduğu gibi dini inançlarını, yaşayışlarını benimsetenler, kabul edenler oluyor. Onlara da yansıyor ve böylece şamanizm günümüze kadar gelmiştir. Mesela ağaca çaput bağlamaktan tut da nazar boncuğuna kadar.
Mezar taşları hatta.
Mezar taşları ve bir de şöyle bir gelenek var. Belki Türkiye'nin her yerinde olmayabilir. Bir evde birisi vefat ettiğinde cenaze evinden beden çıkartıldığında, ölen kişinin cesedi çıkartıldığında tüm sokak, evin civarındaki sokaklar dolaştırılırmış.
Aa.
Türkiye'de bu gelenek hala sanırım Karadeniz bölgesinde devam ediyormuş. Çünkü isteniyor ki ruh bir daha o eve geri gelmesin.
Hmm.
Unutsun. Hatta kafası karışsın <laughs> isterlermiş ki biraz fazla uzatırlarmış. Ve sonra da onu gömerler tabii ki. Şamanizmde ise durum biraz daha farklı. Şamanlara göre birisi öldüğü zaman ruhu dünyayı bir sene boyunca dolaşırmış. Hatta evi de bir sene boyunca terk etmez. Bu sırada şaman devreye girer, ruhun öteki dünyaya geçişini kolaylaştırmaya çalışırmış. Yine onları da dolaştırma var. Bir süre ormanda ruhu bırakıyorlar ve daha sonra evden ve yaşadığı yerden daha uzak bir mekana da gömüyorlarmış ki geri gelmesin diye. Unutmasın diye.
İlginç.
<clears throat> Evet, geleneklerden bir tanesi.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Demek ki şamanlar bir anlamda da bilinç olarak, yani bilince inanıyorlar.
Pardon.
Çünkü bilincin işte şeye, spatium dediğimiz yere geçişi için Bir sürecin olduğunu biliyorlar ve buna uygun olarak da bir takım ritüeller yaparak geçişi mi kolaylaştırıyorlar ya da yani
Hı hı. Öteki aleme geçişini kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Evet.
bilinci rahatlatarak belki de diyebilir miyiz?
Diyebilirsin canım. Geçişi yumuşatarak.
Türkiye'de ne kadar şamanist var biliyor musunuz?
Aslında şey var, tüm öğretilerde, mistik öğretilerde ölünün diğer tarafa geçmesi için bazı ritüeller uygulanıyor.
Siz nasıl görüyorsunuz bunu? Yani geçiş sırasında böyle bir ritüele gerek yok ama yani bilincin erginliğine göre mi? Yani bir beşer mi? Daha üst bir bilinç mi? Ona göre mi geçiş daha kolaylaşıyor?
Bence hiç sınıflandırmayalım. Buna inanan kesimlerde mutlaka buna uygun bir yaşantı sürdürülüyor. Yani inkar edemeyiz. Evlerinde annesini babası öldüğü zaman annesinin babasının ruhunu gören insanlar var. Hayaletleri görenler var. Veya ruhu görenler var. Bugün hayalet konusunu yapalım mı? Birisi bana de ki bu konuda işlerseniz harika olur.
Olur, işleyelim.
O zaman bu konuya değindiğimizde çok daha rahat olur.
Tamam.
Bambaşka bir konu. Neden beden buraya gelmiyor? Neden yukarıya çıkamıyor? Neden alta inmiyor? Yani neden hala dünyada kalmak istediği hakkında birçok şey söyleyebiliriz. Tek bir nedene bağlayamayabiliriz. İnsanlar da buna uygun olarak mesela bizde mevlüt okunuyor, değil mi?
Hı hı.
Veya işte yedisi ve kırkı çıktığında doğan kişinin ve ölen kişinin arkasından bazı çalışmalar yapıyor.
Yapısal çalışmalar yapılıyor.
Dünyaya uyum sağlaması için ve öteki dünyaya geçişi sağlanması için. Bu inanış şekli. Öyle veya böyle bunu yapmayıp da hala dünyada yaşayan insanlar da var. Bedeni bu dünyayı terk eden insanlar var. Kendilerini rahatlatmak için yapmış oldukları bu tarz ritüellere ben saygıyla bakmayı tercih ediyorum.
Tabii biraz rahatlatıcı ritüeller.
Tabii. Bence rahatlatıcı.
O zaman şamanizm sadece tengricilikten başka bir inanışları yok. Yani Müslümanlık, Hristiyanlık veya Musevilikle ilgili bir bağlantıları yok. Sadece tanrıcılık, tengricilik dediğimiz tek bir inanışa bağlılar.
Tek bir tanrı inancı var aslında.
Tek bir tanrı inancına bağlılar.
Bu söylediğin inanç sistemlerinden çok önce devreye sokulmuş bir sistem, inanç sistemi.
Hı hı.
Yani İsa veya Musa yokken var bu yaşantı tarzı.
Çok öncesi.
Peki bir şey de şu var.
Söyle canım.
Hayvanlarla özdeşleştiriyorlar kendilerini. Yani her şamanın bir hayvanı var.
Evet, ruhlarını temsil eden, kendi ruh hayvanını bul diye bir kavram var şamanizlerde.
Aha. O zaman çünkü öbür dünyaları gezişte daha
Rehber ruhlar aracılığıyla öteki dünyaları gezmenin kolaylığı var. Mesela bazı karşılaştıkları zorlukları aşmada o rehber hayvanlar onlara yol gösteriyorlar. Çünkü sandığın gibi mesela ayı diyelim veya bir kartal diyelim. İkisi de aslında kendi çaplarında güçlü hayvanlar, doğada yaşayanlar. Ama ruh aleminde onların farklı bir şeyi temsil ediyorlar.
Onların sahip oldukları manevi güç, öteki alemdeki karşılaştıkları güçler, zorluklarda kendisine yardımcı oluyor.
O ilginç gelmişti bana.
Kendi karakteriyle uyumlu olması gerekiyor aynı zamanda.
Hı hı.
Yani hani bir zamanlar şöyle bir insan varmış. Adam bir alimmiş. Selamsız pir mi? Selamsız şeyh diye geçiyormuş. Onun bir tane öğrencisi var. Sokakta dolaşıyor. Hiç kimseye selam vermezmiş. Selamun aleyküm hoca efendi, selamun aleyküm hoca efendi. Adam hiç öne bakar gidermiş. Kapı duvar yani. Hocası da, pardon öğrencisi de hocasının bu durumundan dolayı rahatsız olmuş. Demiş ki Allah Allah, benim hocam niye böyle bir şey yapıyor? İnsanlar güzellikle, hürmetle böyle bir şey yaparken neden kendisi selam vermiyor? Hocasına soruyor. Diyor ki hocam siz neden selam vermiyorsunuz? İnsanlar böyle böyle. Diyor ki tamam diyor. Sana neden selam vermediğimi göstereceğim ama kesinlikle ağzını açmayacaksın diyor. Yolda yürüyorlar. Öğrenci bir bakıyor ki karşısında bir tanesi at, bir tanesi tilki, bir tanesi eşek, bir tanesi yılan geliyor kendisine. Bir tane de yaratık var. İnsanlara namaz kıldırıyor. Onu görünce kendinden geçiyor. İnançlı bir adam ya. Görmüyor musunuz? İşte yaratık size namaz kıldırıyor. Kaçın, kurtarın kendinizi. Bakın burada şu hayvan var. Burada bunların hepsi vahşi hayvanlar. Hani yaşamda normalde gözükebilecek şeyler değil. Sonra hocası onun o şeyini, görüsünü kaldırıyor. Bir daha diyor sana selam vermeye kalktığımda, selam vermediğimde bana neden selam vermiyorsun diye sorma sakın ha diyor. Bak sana birazcık açtım, sen dayanamadın. Ben diyor bunu sürekli yaşıyorum diyor. Şimdi bunu için anlattım. Hem tasavvufta hem de eski geleneksel inanışlarda insan nefsi hayvanlarla özdeşleştirilir. Mesela keçiyi de daha çok şeytanla özdeştirirler. Keçi ile şeytanın hikayesi var, o ayrı bir şey de. Keçiyi neden şeytana atfederler? Çünkü keçinin bir inatçılığı vardır. Aynı zamanda sadece ondan değil.
Ondan mı geliyor? İnatçılığından mı geliyor?
Sadece o değil. Aynı zamanda keçi taze olan şeylere veya tarım alanlarına zarar verir. İnsanlar böyle kötü olarak kendisine kötü gelen her şeyi suçlama meyillidir ya. İşte keçiyi de bu yüzden şeytanın evladı <laughs> şeklinde yorumlayarak ona da şeytan, keçi kavramını eşleştirmişler. Hristiyan aleminde tabii ki. Yani
Peki, bitti mi?
isterseniz devam edebiliriz. Buradaki gelenek, ben bu nedense şamanizme ait törenlerdeki yapılan ritüellere baktığımda ay diyorum benim annem de yapıyordu, teyzem de yapıyordu, komşular da yapıyordu.
Şamanizm.
Mesela adak adamak, aynaları kapatmak.
Evet.
Ayna konusu şamanlar için çok ciddi bir konuymuş bu arada. Özellikle duruyorlar.
Geceleyin suya ve aynaya bakmazlarmış ve aynanın üstüne örtüyorlar gibi.
Ruh geçişi olmasın diye mi?
Aynaya hapsedilme durumları vesaire de var.
Hmm.
Türbelere gidiyoruz ya. Türbelere adak adıyoruz, sonra yerine gidiyoruz. Şamanik geleneklerden ve kutsal yerlere gidiyorlar, bir şey adıyorlar ve onun gerçekleşirse onu gerçekleştiriyorlar gibi.
Yolculuğa çıkanın arkasından su dökmek.
O kesinlikle yine şamanik bir ritüel. Daha nice nice ritüeller bize hep o dönemde Türk toplumu için öyle. Tahtaya vurmak, şeytan kulağına kurşun diyoruz ya. Kurşun dökme geleneği burada hatırlamışken.
Evet, evet.
Hepsi o şeytan ve şeytana kurşun demek. Hep şamanik gelenekler.
Kötü ruhları kovmak.
Hı hı. Her bir şamanın da kendine ait bir sesi olduğunu biliyor musunuz?
Yok.
O da duayla artık, çünkü tek bir frekansla mesela biz dua okuyoruz ya, mesela İslam'a ait bir dua okuyabiliriz, Hristiyanlara ait bir ayin okuyabiliriz. Onlarda böyle bir şey yok. Doğadaki hayvan seslerini taklit ederek aslında ruhsal boyutla iletişime geçmeyi sağlıyorlar.
Transa giriyorlar.
Ateşin etrafında toplanıyorsun yuvarlak bir şekilde. O davullar çalınıyor. Belli bir ritmi var. Sonra bizim şaman kendinden geçiyor. O neyi kullanıyorsa artık ritüelde. Ve şamanlar uyandıklarında ne yaptıklarını da hatırlamıyorlar transa geçtikten sonra.
O ilginç.
Ve ben tüm bu şamanların epilepsisinden bahsettim ya ve transa geçmek ve halüsinasyonu yaratacak şeyleri kullanmalarından. Bir bilim insanı diyor ki gerçek bir şamanın sara hastalığı veya şizofrenik yaşantılarına benzer bir yaşantıyla böyle bir yoğunluk sağladığını düşünmek bilimsel açıdan zor geliyor insana. Ve bu insanın şaman olduğundan çok akıl sağlığı iyi olmayan bir insanın varlığını işaret ediyor diyor. Bu ama şamanizme karşı değil. Bu bana şunu düşündürdü. Bir sosyolog Hazreti Muhammed'in hayatını araştırıyor. Ve bununla alakalı da bir konferans veriyor. Ben onu dinlediğimde çok hayran kalmıştım. İsmini şu an ne yazık ki hatırlamıyorum. Diyor ki Muhammed'i anlayabilmeniz için diyor, onun döneminde olmanız lazım öncelikle. Düşünün ki ibadet için bir dağa çıkıyorsunuz. Birden tuhaf bir hal yaşıyorsunuz. Bir şey görüyorsunuz. O şey sana diyor ki Yaradan Allah'ın adıyla oku. Ve siz kendinizden geçmiş bir şekilde aşağı koşuyorsunuz. Ve önce eşine ve sonra arkadaşlarına ben bir peygamberim, beni takip edin diyorsunuz. Hayır diyor, kesinlikle Muhammed böyle bir şey yaşamadı. Yani nasıl bir şey yaşamadı? Peygamber olacağım hevesiyle yapmadı. O sen kendisinde sahip olduğu güçle ikna olana kadar görevini devralmadı diyor.
Şu an mesela yaşadığımız çağda o dönemlere ait insanlar varlıklarını sürdürebilseydiler, belki de sürdürüyorlar, bilemeyiz. Şizofren, paranoyak veya işte akıl sağlığı yerinde olmayan farklı yapıştırmalar koyabiliriz. Bu modern çağda eski dönemlerin peygamberlerin, alimlerin, velilerin, yücelerin, azizlerin, azizelerin yaşaması mümkünken bu çağda yaşamaları mümkün değil. Kabul görmeleri mümkün değil. O yüzden örtünün altında kalıyorlar. Ama eski insanlar mesela Hazreti Muhammed bu dönemde olsaydı Hazreti Muhammed Hazreti Muhammed olmazdı demeye çalışıyor.
Anlıyorum.
İsa İsa olmazdı demeye çalışıyor. Veyahut da Musa benim peşimden gelin dediğinde Musa Musa olmazdı. Hiçbir alim veli ve alim veya veli olarak anılmazdı.
Bu dönemde olsalardı.
Evet. Akıl hastası diye yapıştırılırdı.
Hı.
Çünkü baktığında hepsi bilim insanları tarafından şizofrenik bulgular diyecekler. Başka bir şey demeyeceklerdi ki. Akıllılıkla velilik arasındaki ince bir çizginin olduğunu psikologlarımız bize çok güzel bir şekilde göstermiş. Gerçekten.
Nasıl göstermişler?
Bununla. Eski dönemde yaşasaydın alim veli peygamber olabilirdin.
Bu örnek mesela. Bu dönemde sen deli.
Bu dönemde deli olursun diyor.
Boş yere dememişler şeyleri. Veliler delidir diye.
Peki. Bugünlük de bu kadar o zaman.
<laughs> Tabii ki.